Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Kaç gündür video gelmiyordu. Sebebi tabletim bozuldu. O yüzden onu yaptırmaya kalktık. Şimdi başlayalım. Yeni güncelleme geldi biliyorsunuz. Yine hesabımız duruyor. Neyle oynasak bakalım? Bir Crow'la mı girsem? Arkadaşlar. Veya bir dakika görevlere bakayım ben. Görev yapalım. Ben biraz kutu açarız. Görevlerde neler varmış? Böyle en şey olanı. Tamam, Nani ile 500 bilmem ne bir şey alacağız. Hemen yapalım. Ama görevi okumadım arkadaşlar, unuttum. Oo, bura çok tehlikeli. Her yerden adam çıkabilir. Allah! Hop hop hop. Abi onlar bir kapışsın. Ben de şunun içinde alırım diye düşünüyorum. Çık git. Oo, geldi adam. Abi git ya. Ha, tamam git. Tam bir yük de yeter bize. Git ne olur sen. Yoksa sen öldürürsün bizi. Bak kardeşim git diyorum. Bak şansın varken kaç. Şimdi git. Git oğlum. Ya tövbe. Al ya. Al. Öldün işte. Git dedim ben sana ya. Allah. Adam inat etti. Hop hop hop, üstüme gelme. Üzerime gelme. İşte bu. Arkadaşlar bir dakika. Zaten korona olduğu için EBA'ya gidiyoruz. Ben bir bakayım. Şu an dersim var. Kaç dakika kalmış? Bakacağım 2 dakika. Bir dakika, Facebook değil ya. EBA. Tam daha 4 dakika var. Oynarız. Şimdi bir 3 dakika falan. Bu video sizden tam bir 20 like bekliyorum. Hatta 30 olsun be. Hadi. Yapın. Şimdi orada bir El Primino var. O El Primino bu oradaymış lan, orada sandım adam. Gel buraya El Primin, ona vurma kardeşim. Aa, sosis yoppi ne lan?
Ya kankam. Hayır hayır hayır. Heh, aferin. Al onu sen Rico. Aferin senin. Ama Rico bak ayıp ettin. Ayıp ettin. Hayır Rico hayır. Abi Rico geçti içimizden ya. Neyse. Şu an arkadaşlar biraz zor sandık açabiliriz. Ama zaten bu sandık açma videosu değil ya. Siz tek eğlenmenize bakın ve ne zaman? 3 dakika oldu be. Arkadaşlar bu maçı da oynayalım. Hatta ben şeye geçeyim. Canlı ders yaptığım yere. Abi bak ölürsün. Gelme. Araya aldılar. Araya aldılar. Aga ya. Şimdi başka görev yapayım diyorum. O da olur mu? Arkadaşlar 73 tane taşım var. Sence bu dükkandan yeni gelen şeylerden mi alsam diye düşünüyorum. Çünkü bakın bir sürü şey gelmiş. Kral yengeç tik falan gelmiş. Bunlar daha yeni gelmiş. Az önce yoktu bunlar. Şimdi bunu alayım diyorum. Rockçu Yıldız Colt. O da kötü. Şimdi ben neydi? Kral Yengeçtik, Maskot Daryl, Mega Böcek B gibi şeylerden almak istiyorum. Neyse. Bir şey alırsak da sizle beraber alırım. Hemen videoyu çekerim arkadaşlar. Bu maçı da oynayalım. Son olsun. Şimdi sandık açamadık. Bir şey olmaz ondan. Onu da diğersi bir videoya, yarınki videoya saklarız. Tomar. Tomar iniyor. Tomar ne lan? <laughs> Gel gel. Aa tik. Tik tik tik. İkisini alırım ben. Yakın mesafeyim. Onlar uzaktan. Yazık kafana. Öldü. Of. Çok iyi oldu. Ho. No. Oo, son an. Ho. Lan lan lan. Yazık kafana.
Yazık kafana senin de. Da canımızı alalım. 10 yük yaptık lan. Birinci olabiliriz. Şunu da bir alırsak gerisi takdir ilahi. Ama adam zorladı. Vallahi billahi zorladı. Tamam. Şimdi ben abi şuradan alacağım. Şunu basacağım. Hop hop hop. Abi kullanamadım ya. Aa, öldü adam. Kullanamadım ama adam galiba gaza öldü. Tamam, iyi oldu ya. Arkadaşlar sandık geliyor. Gelelim buraya. Bir dakika. Ha, sandık değilmiş. Neyse. Aa, arkadaşlar yengeçtik. Yengeçtik. Maskot Daryl. Neyi alsam? Hangisi daha iyi sence? Bunu yorumlara yazın. Kral yengeç tiki almayı düşündüm aslında da. Ya değer mi ya? Ulan. Aslında biriktirsem bir. Arkadaşlar bunu yorumlara yazın. Bunu şimdi almayacağım. Hemen yine bir süremize bakalım. Açılıyor mu? Arkadaşlar başlamış. Güle güle. Bay bay arkadaşlar. Bitti.